Bak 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 amına kodumun çocuğa bak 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 bak. Bak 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 bak.
Al video, video al, sakın hareket. Video al. Video al, video al. Video al. Sakın şey yapma. Video al, internet at. Lütfen bu arkadaşı internet. Önümüzü kırdı. Bizi sıkıştırdı. Sopa çekti ve çok normal hareketler önümüze kırdı. Al plakasını. Al plakasını.
34 EDF 025.
Al plakasını.
34 EDF 025. Ananı siktimin. Kim var, yanına gidelim. Bu kim var? Bu kim var? Bu kim var?
Hamza
Hala takip ediyor. Hala takip ediyor. Hala takip ediyor. Hala bak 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 bak.
Ben
Bak bağırıyor. Bak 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 bak. Senden korkan adam değil oğlum. Senden korkmuyorum lan. Korkmuyorum lan senden. Senden korkmuyorum lan. İnersem ecdadını sikerim lan senin. İnersem ecdadını sikerim. Amına kodumun çocuğu.